Markete bir ekmek almaya gideyim.
İşte orada Miray Hanım. Sizi çok seviyorum. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama. Neyse birazcık bekleyeyim burada.
Evet, ekmeğimizi aldık. Artık eve gidip kahvaltıyı hazırlayayım. Hızlı olmam lazım. Fakir daha işe gidecek.
İşte Miray Hanım geri geldi. Miray Hanım, duygularımı size nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Aşık oldum resmen.
Oh, mis gibi oldu. Fakir aşkım, hadi uyan. Fakir uyan aşkım.
Geliyorum Miray. Hemen kahvaltı yapayım. Bugün çok iş var. Miray aşkım. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun fakir.
Ben artık gideyim. Çok iş var bugün.
Tamam fakir, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz bir tanem.
Fakir aşkım, çantanı unuttun.
Tamam, sağ ol bir tanem.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Çabuk çabuk, bugün yapılacak çok iş var. Bayağı bir yoğun olacak yani.
Evet güzel. Fakir gidiyor. Ben de yavaş yavaş gideyim.
Biraz uzanayım, televizyon izleyeyim ya, yoruldum.
Evet haydi bakalım. Çok heyecanlıyım.
He, fakir bir şey unuttu herhalde. Geldim aşkım, geldim.
He? Aşkım mı?
Şey pardon, sizi fakir sandım.
Yok hanımefendi, ben çok zenginim, ne fakiri.
Her neyse beyefendi, buyurun, birine mi baktınız?
Hanımefendi, ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama bu çiçeği size vermek istiyorum. Lütfen kabul edin.
Şey, ne desem bilemiyorum.
Sizin kadar güzel olmasa da bu çiçekleri sizin için aldım. Neyse ben artık gideyim.
Şey, sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın hanımefendi, görüşmek üzere.
Güle güle. Çiçekler de çok güzel kokuyor. Neyse işte gitti, artık eve gireyim. Kimdi bu adam ya? Neyse, çiçekler çok güzelmiş.
Of, bugün çok yoruldum ya. Sadece gidip uyumak istiyorum. Gerçekten çok yorucu bir gündü. Eve gireyim şöyle biraz dinleneyim. Miray aşkım, ben geldim. Burada mısın?
Buradayım fakir, hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk Miray. Bugün çok yoruldum. Sadece birazcık yatıp dinlenmek istiyorum. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam aşkım.
Aa, biraz yatıp uyuyayım ya. Çok yorgunum.
Ben de şu bulaşıkları halledeyim.
Uyuyayım artık. Yarın da çok yorucu olacak. Yarın da işe erkenden gitmem lazım.
Hı? Kim geldi ya gece gece? Kimse yok gibi. Hı? Bu yerdekiler ne? Bir not var. Bakayım ne yazıyor. Bu çiçek yanınızda soluk kalır. Sizinle yemeğe çıkmak isterim. Biri bana çiçek göndermiş. Sanırım bu sabahki adam.
Aa, bakayım ya, gece gece kim geldi? Gidip bir bakayım.
Gerçekten çiçekler çok güzel duruyor. Şunlara baksana. Kim bilir ne güzel kokuyordur.
Miray aşkım kim gelmiş? Dur geçme, çok önemli.
Abone olup like atmayı unutmayın efendim.
Evet, Tepegöz'ü duydunuz. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Videoların devamı için bu gerekiyor. Desteğinizi gösterin, videolar devam etsin. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
He? Fakir?
Kim basmış zile?
Ee, şey bilmiyorum fakir. Çocuklar bastı herhalde. Kimse yok.
Tamam Miray, ben de bir şey oldu sandım ya. Neyse yatıyorum ben.
Oh görmedi. Az kalsın yakalayacaktı. Ha, fakir uyan aşkım. İşe geç kalacaksın.
Hı, tamam tamam kalktım Miray. Bugün erkenden gitmem lazım. Kahvaltı yapamayacağım.
Tamam aşkım. Çocuklar hadi siz de uyanın, okula gideceksiniz. Arda hadi uyan.
Ben de hemen üstümü değiştireyim. İşe geç kalmayayım. Miray aşkım, çocuklar hala yukarıda uyuyor.
Tamam fakir. Sen gidince uyandıracağım ben onları.
Hadi görüşürüz. Bugün belediye binasında bayağı yoğun işler var.
Neyse çocukları uyandırayım ben de. He? Kim geldi ya? Geldim geldim.
Merhaba Miray Hanım.
Ee, merhaba.
Notumu aldınız mı dün gece?
Evet aldım ama şey...
E, o halde yemeğe çıkıyoruz sizinle.
Şey benim biraz işim vardı da.
Aa Miray Hanım kırılırım ama merak etmeyin, ben sizi tekrar eve bırakacağım.
Ya nasıl yapsak daha çocuklar okula gidecekti.
Ya Miray Hanım sonra giderler, boş verin. Okul bir yere kaçmıyor ya. <laughs>
Peki tamam, dediğiniz gibi olsun.
Sıkı tutunun Miray Hanım, gidiyoruz.
Bakın gerçekten çok kibarsınız ama lütfen bir daha eve çiçek yollamayın, ben evliyim.
Miray Hanım güzelliğiniz karşısında ufacık bir çiçek nedir ki? Neyse şimdi düşünmeyin bunları. Bugün bizim günümüz, birazcık eğlenelim. İşte geldik Miray Hanım. <laughs> Lütfen Miray Hanım, birazcık eğlenmekten ne zarar gelir? Sadece birazcık eğleneceğiz.
Tamam peki, dediğiniz gibi olsun.
Arabamızı park edelim ve birazcık Luna Park'ta eğlenelim. Daha sonra yemeğe gideriz. Miray Hanım gelin buraya, çarpacağım size.
Durun beyefendi.
<laughs> Miray Hanım sizin benden kaçışınız adeta bir kelebeğin uçuşu gibi.
Teşekkürler, çok kibarsınız.
Evet Miray Hanım bu kadar yeter. İsterseniz şimdi dönme dolaba binelim. Daha sonra da yemek yemeye gideriz.
Hadi binelim.
Tamam Miray Hanım, bir saniye. Gelin benimle, bir sürprizim var. Gelin arkamdan.
Ne sürpriz ya, nereye gidiyoruz? He?
İşte buyurun Miray Hanım. Sizin kadar güzel olmasa da.
Teşekkür ederim ama ben evliyim.
Heh, Miray Hanım, şimdi bunları düşünmeyelim. Haydi gelin dönme dolaba gidelim.
Peki tamam ama ben sizi arkadaş olarak görüyorum. Lütfen bir daha böyle bir şey yapmayın.
Miray Hanım, e, şimdi öyle demeyelim yani. Kanka deme, lazım olur hesabı. Neyse Miray Hanım, buyurun dönme dolaba geçelim. Miray Hanım ne kadar güzel bir dönme dolap değil mi? Elimi sıkı sıkı tutun yoksa düşebilirsiniz.
Yüksekten korkuyorum birazcık. O yüzden tutuyorum elinizi.
<laughs> Miray Hanım sıkıntı yok. Ben sizi her zaman korurum. Bunu sık sık yapalım Miray Hanım. Gerçekten çok eğlenceli burası.
Ya neyse artık gidelim. Beni eve bırakın haydi.
Olur mu Miray Hanım, daha yemek yiyecektik.
Tamam peki o zaman hemen yemeğimizi yemeye gidelim. Haydi inelim artık şuradan.
Evet Miray Hanım, bugün bayağı bir eğlendik öyle değil mi? Bunu sık sık tekrarlayalım.
Tamam peki ama şimdi kocam işten çıkacak. Üstelik neden bizim evin önünde yemek yiyoruz? Başka yer mi yok?
Miray Hanım, romantik bir ortam olsun istedim yani. Beni yanlış anlamayın.
Ya bakın beyefendi, ben kocamı çok seviyorum. Sizi de arkadaş olarak görüyorum.
Ama bugün biz beraber çok eğlendik. Hem siz benim elimi tuttunuz.
İyi de yüksekten korktuğum için elinizi tuttum.
Hayır Miray Hanım, yanılıyorsunuz. Siz bana sırılsıklam aşıksınız.
Beyefendi lütfen terbiyenizi takının, yeter artık.
Of, sonunda iş bitti ya. Neyse ki bugün tüm işleri hallettim. Yarın bol bol boş vaktim olacak. Dur dur, eve giderken Miray'a sürpriz yapayım. Şuradan bir çiçek kopartayım da Miray'a götüreyim, hem mutlu olur. Şu iki gündür zaten işler yoğun olduğu için Miray'a zaman ayıramadım. Neyse artık işleri hallettim.
Neyse ben artık eve gideyim.
Aa, olur mu Miray Hanım? Daha yeni yemek yemeye başladık. Hem önünüzdekileri bitirmediniz daha.
Tamam ama bir beş dakika daha otururum en fazla. Sonra eve giderim, haberiniz olsun.
He? Fakir?
Bir şey mi dediniz?
Yok yok, bir şey demedim. Tamam, bir beş dakika daha oturalım.
Peki.
Evet işte şuradaki çiçekler güzelmiş. Alalım şunları. Güzel. Miray'a götüreyim şimdi, çok mutlu olacak. Yarın da gezmeye gideriz. Şöyle etrafı güzelce bir gezeriz.
Anlıyorum Miray Hanım endişenizi ama endişelenmeyin. E kendiniz demiyor musunuz biz sadece arkadaşız diye?
Evet diyorum ama fakir bunu yanlış anlayabilir.
Tamam Miray Hanım, endişelenmeyin.
Evet, şuradan eve gideyim. Şu Miray değil mi?
Evet Miray Hanım. He? Aha. Miray Hanım verin şöyle elinizi tutayım.
He, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Bunu bana nasıl yaparsın Miray? Nasıl?
<laughs>
Duydunuz mu beni? Size diyorum beyefendi.
He? Tamam tamam, duydum Miray Hanım. Merak etmeyin.
Güzel. Bundan sonra sakın öyle şeyler yapmayın. Ben fakiri çok seviyorum.
Tamam Miray Hanım.
Bunu bana nasıl yaparsın Miray? Nasıl yaparsın? Seni asla affetmeyeceğim Miray. Asla affetmeyeceğim.